Got it.
Onlar bu tarafa gidiyor. Tamam. Tamam. Onu oraya götüreceğiz. Yapıp hazır hale getireceğiz. Ona hedef alacağız. Okey, bir yakalayalım da arkadaş. Evet. Hazır şu an.
What the hell's wrong with you?
Oh, no, you don't.
Evet. Basılı tuttuk. Attan düşürdük.
Shit!
Şimdi
No!
geri götürüyoruz. Hadi bakalım. Onlar farklı yola girdi. Biz tam tersi yola girdik az önce. Belki de o yüzden kabul etmedi. Devam. Şimdi bakalım.
Yeah.
Düştü mü?
Don't hurt me!
Düşmüş.
I surrender! I surrender!
Buraya. Burası da değil. Biraz daha ileride. Buraya gittiler onlar. Biz de buraya gideceğiz. Sanırım. İlerliyoruz. Ne kadar gitmemiz gerekir acaba? Evet, havada bir değişiklik var. Bu iyi bir işaret. Doğru yoldayız sanırım. Buradan karşıya mı geçmemiz gerekiyor acaba? Bir kere alta basayım. Haritaya bakacağım.
Buradan böyle geçtik. Nereye götüreceğiz lan biz bunu? Kaldır oradan da. Allah böyle buraya kadar götüreceğiz herhalde, öyle mi? Ya da yolda denk mi geleceğiz? Yoksa buraya mı gideceğiz? Şimdilik devam. Tren yolu filan yok bende. Böyle bir şey gözükmüyor. Ben burada filan artık bizi bulmaları lazım. Ya da bizim adamları bulmamız lazım. Yetişmemiz lazım. At izleri filan da var ama. Bakalım. Gene mi düştü? Güzel. Bilal. Aleykümselam. Elitra hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Abicim şu ağaçlar beni bitirdi. Evet. Fark ettiyseniz bak ip dolandı. Ağacın içinden geçmedi ha. O güzel bir şey ve burada birileri var. Evet. Sanırım doğru. Evet. Burası bizim kamp yerimiz değil mi? Evet. Öyle olması lazım. Evet. İçeride değil mi oğlum millet?
Don't hurt. Don't hurt me. <laughs> Don't hurt me. <laughs>
Ha, evet. Tamam, adam burada. Ha, adamı bağlayacağım.
Here we are, you sack of shit. Let's introduce you to the boys.
Evet. Önce bir yağmalayalım. Sonra alırız. Tamam.
This is <laughs> very kind of you.
Kuvvetli iyileştirici. Alalım. Tamam. Kulübeye taşı. Evet. Tamam.
Don't hurt me.
Okey.
You found a little shit, did you?
No, don't worry.
Yep.
I got
Attan inmem gerekiyormuş.
Very good. Welcome to your new home. Hope you're real happy here.
it.
Tamam.
You want me to make him talk?
Hallettik lan, bulduk lan.
Oh, no, now all we'll get is lies.
Allah iyilik versin Elitracığım.
Uncle, Mr.
İzledin mi hiç Red Dead Redemption 2?
Williamson, tie this maggot up someplace safe.
Ya da oynadın mı?
We get him hungry first. I got a saying, my friend. We shoot fellas as need shooting, save fellas as need saving, and feed 'em as need feeding.
Vurulması gerekeni vururuz.
We are gonna find out what you need.
Bakalım sana ne yapmamız gerekecek.
I can't believe it! An O'Driscoll in my camp!
Driscoll üyesi.
No, I ain't an O'Driscoll, mister. I hate that fella!
Aleykümselam Muhammed, hoş geldin abicim. Ne yapıyorsun?
Oh, whatever you say, son.
Nasılsın, iyi misin?
Well done, Arthur.
Tamam.
I'm just sorry we missed out on Colm.
Oh, there's time enough for that. Now, I gotta figure out if we can hit that train.
Evet, trene saldıracağız. Treni patlatacağız galiba arkadaşlar.
Okay.
Plan yapacağız galiba şu an. İyiyim canım, ben de teşekkür ederim. İyiyiz şükür. Buna da şükür. Her şeye rağmen hayat devam ediyor. Nasıl gidiyor senin? Var mı bir şeyler, değişiklikler vesaire? Yine bir sinematik. Evet. Görev tamamlandı eski dostlar. Şimdi bunu tamamladık. Şimdi P'ye gireceğiz. Plan galiba o da. Evet, şuraya gireceğiz. Bakalım orada bizi ne bekliyor veya kim bekliyor? Kazan var.
We're gonna starve to death up here, Mr. Morgan.
Burada açlıktan öleceğiz mi? Selam verelim.
We're okay.
We have a few cans of food and a rabbit.
Bir tanecik tavşan kaldı. Aa lan.
For what, 10, 12 people? When I was in the Navy,
I do not wish to hear about what you got up to in the Navy, Mr.
Ha, donanmadayken ne yaptığını duymak
Pearson.
we were stranded at sea 50 days.
istemiyorum dedim. Denizde tam 50 gün.
And you unfortunately survived.
<laughs> Maalesef ki hayatta kaldım.
When we ran away from Blackwater, I wasn't able to get supplies in.
Hayatımda bir kasa portakala sattım, onun haricinde de işte.
Well, when government agents are hunting you down, sometimes shopping trips need to be cut short.
Bir kasa portakal ne alaka lan? Ha bir de ablama anime sesi yaptım. Tepkisi şu oldu. Oha sen seslendirmen olsana.
We'll survive. We always have.
Ablan anime izliyor mu?
If needs be, we can eat you. You're the fattest.
En şişman sensin.
I sent Lenny and Bill hunting and they found nothing.
Lenny's more into book learning than hunting.
Şimdi de ava mı gideceğiz yoksa?
Bill's a fool. Unless those mountains are full of game that want to read, ain't no wonder they found nothing.
Enough of this.
Something. Come on, Arthur.
Evet. Yiyecek bir şeyler bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Bu işi de biz yapacağız. Neyi avlayacağız acaba? Geyik mi?
You're gonna need something to eat out there.
Domuz mu?
Assorted salted offal.
Tuzlanmış sakatat.
Starving would be preferable.
Açlıktan ölsek iyiydi be.
Come on, let's go.
You can't go hunting. Look at your hand.
I can't stay here listening to you two.
Biz tek başımıza mı gideceğiz?
Look, if there's game in those hills, I'll find it. And you can kill it.
İzliyordu. Beni animeye o başlattı.
You need to rest, Charles.
Ben ondan çok izledim.
You think this is rest?
O da güzel abicim. O da iyi.
Come along.
Anime izlemek bir başarı değil ama bunu unutma, tamam mı? O hep aklında kalsın yani. Sen çünkü çok anime izliyorsun.
Here, you take this.
Anime izlemek
I can't use it and you'll have to.
Oh, you're joking.
bir başarı değil. Bunu unutma.
Use a gun, and we'll scare off every animal for miles around. <sighs> You're never too old to learn, I imagine. All right, let's head out.
Okey. Avlanmaya gidiyoruz. Bakalım ne avlayacağız? Ya da avlanabilecek miyiz? Belki haydutlarla karşılaşırız.
How are you holding up, Charles?
I'm okay, apart from this hand. Stupid mistake.
Still bad?
It'll be fine in a day or two. I just can't pull a bow right now.
I sure hope I can. Never really got the hang of it.
You'll be fine.
Hadi sinematikte izleyelim.
<sighs> So, you reckon we're gonna find something to kill that ain't no O'Driscoll?
Ha, C'ye basmam gerekiyordu değil mi?
Huh.
Evet.
There's meat up here for sure. Pearson doesn't know what he's talking about. Now the weather's eased off a bit, they'll be needing to feed. We'll head up this way, find some higher ground.
Daha yüksek bir yer bulalım. Bulalım.
Whew. Been a wild few days, all right. That riding north from Blackwater, getting stuck at the store, going out for John, that thing with the O'Driscolls.
Vallahi fırtına bir bitmedi ha. Abi sence karnede ne aldım? Ne aldın? Teşekkür, takdir.
You've had a lot put on you.
Onur belgesi.
I wish I could have done more.
I didn't mean it like that, just a lot to think back on.
I still don't really know what happened on that boat.
Me neither. Well, Javier told me a bit, but it sure weren't good.
Evet, şu an artık ben kontrol etmiyorum. Sanırım. Evet. Ben etmiyorum şu an. Güzel. Karların arasında, dağların arasından avımıza doğru ilerliyoruz sanırım. Takdirname. İyi kardeşim, çok güzel. Harika. Takdir almışsın. Kaçıncı sınıftın sen?
See some of the ground uncovered here.
Bir name.
Come on, let's try this way.
7. sınıf. O da güzel.
Keep your eyes peeled for movement.
Harika. Umarım lisede de hep böyle takdir alırsın.
The wind's died down too.
Liseye geçtiğin zaman.
That's good.
No wind at all is bad, but if it's too strong, they won't move.
Üniversitede zaten karnı almıyorsun da.
Now shh. Stay quiet. Hey, stop here a second. I see something.
Bir şey görüyorsun. Ne görüyorsun? Ben neyi göremiyorum? Evet. Otomatikten çıkıyoruz. Evet.
There's deer been here.
Kısa süre önce oradan. Aa, geyik mi geçmiş?
Recently.
How can you tell?
Nereden anladın lan?
How can you not?
Nasıl anlayamaz? Ben anlayamadım.
Let's walk it from here.
Buradan sonrasını yürüyelim, yürüyelim.
You're gonna need the bow. Don't leave it on your horse. A gun will scare everything around.
Yayıma ihtiyacım olacak. Atı bırakmayalım. Bırakmayalım babacığım. Biz mi avlayacağız? Severiz. Ha pardon. Dur bir dakika. Evet. Evet, yayı aldık arkadaşlar.
No, use the bow I gave you. That'll make too much noise. Keep down.
Daha çok ses. Kalkma.
Move quietly and slowly.
Oğlum bu işte bana verdin yay. Kalkma. Yavaş git. Geyiği görebilsem.
You see the tracks?
I think so. Maybe not.
Focus.
X tuşuna basayım da. Keskin gözler yeteneğimi nasıl kullanacağım ki? Oo bak X'e basınca şey sağa sola geçiyor. Güzel. Ama nişan alıp tabii ki. Buradan herhalde. İz görebiliyor musunuz siz? Ben göremiyorum. Ben izimiz göremiyorum şu an. Yani gözükmüyor. Bu da bizi takip mi ediyor? Vallahi ben kafama göre gidiyorum kral. Sanırım şurada ileride bir yuvarlak çıktı az önce. Orada bir yerde sanki bir geyik varmış gibi geliyor bana ama. Burada bir yerde. Evet. Evet, geyiği gördüm bak, su içiyor orada. Evet, şimdi bunu biraz yukarı doğru atmam gerekecek değil mi? Kaçırmak falan istemiyorum. Direkt tek atmak istiyorum arkadaşlar.
Wait, look. There they are. Quick, get that bow out, Arthur. Aim for their head or neck.
Başını veya boynunu hedefle.
We want a good, clean kill.
İyi ve temiz bir iş istiyorum.
You can pull back quite hard.
Oldukça sert şekilde geri çekebilirsin.
You'll feel when it's too much. Quick, before they move.
Go. Yetişelim onlara. Yayı germek için basılı tut. Yay gerildi mi şu an? Dikkatini çek. Dikkatini çekme.
Ah, unlucky.
Ay senin ananı.
Take your time.
Oğlum.
That's okay. Try again.
Şey direkt sıkıyormuş. Ben gerecek sandım. Germedi yayı. Yayı germedi. Gerecek sandım. Germedi yayı. Ay senin o ananı ya.
Watch yourself, Arthur, or we'll scare them all off. Nice. See if you can get another one. Come on.
Başka bir tane geyik bulacağım zaten.
Too obvious.
Lan eğiliyordum. Kaçma sıçarım ağzına ha.
Keep following the tracks, Arthur.
Bir gözükmüyor.
Focus, Arthur. We need this
Ay senin o ananı. Dedim belki hareket ederken vururum ama olmadı. Abicim tam ben sıktım oku, hayvan eğildi ya. Tamamdır canım. Tam sıktım oku, adam eğildi. Dayanıklılığım azaldı. Oo, burası kalabalık. Okey. Şunu vururum herhalde diye tahmin ediyorum.
Got it. Well Done. I think that's all we can carry. Okay, you pick up one, I'll get the other.
You sure your hand's okay?
It'll be fine once I get it on my shoulder.
Aga be. Yakalıyordum. Neyse. Bize iki tane yeterli.
Okay, I'll go grab the other one.
Tamam, sen diğerini al kardeşim. Geyik. Evet. Arkası mı dedi? Ne dedi? Atını çağırmak için çalalım. Atın arkasına yaklaşacağız. Bir daha ıslık çalalım. Onu ben yapıyorum bir daha. <laughs> Hadi lan. Orada bir tane daha geyik var. Onu da mı avlasak? Bunu geyiğin atın arkasına atacağız. Evet. At bakalım. Yükle babam. Oh.
Very good.
Very good. Otomatikman şey oldu. Ata bin.
Let's go, boy.
Let's go boy. Hadi gidelim bakalım.
Yeah. Yeah. Ready to head back when you are.
Sure, I just need to finish.
Evet. Takip ediyoruz.
Come on then, let's head back.
Hadi bakalım. Güzel. Şimdi yiyecek bir şey bulduk abi. Şimdi karnımız doyacak güzel bir şekilde sanırım.
Careful! Careful. Nice work, Arthur. Should be enough meat here to keep us all...
Ha, bir şeyler avlarsak persona bırakabilirmişiz arkadaşlar.
Should be enough meat here to keep us all full for a few days.
You found them.
Eğer bir şeyler avlarsak gruba katkımız olması için, ya ormanda ormanda eğer bir şeyler avlarsak
I knew you'd be okay with that bow.
It's easier when they ain't shooting back.
o aşçıya bırakabilirmişiz ya da buna, bilmiyorum artık.
<laughs> We've seen enough of that.
Daha isimleri tam olarak bilmiyorum.
Considering how things were looking a couple of days back, well, maybe our luck is finally on the turn.
Hadi oğlum, hadi oğlum, yavaş gitme.
Seems to me we should be putting our effort into getting off this mountain now.
Soon. People are still weak, and well, you've seen how snowed in those wagons are. They ain't going nowhere until we get some more thaw.
Yani bir şeyler gördüğümüz zaman avlayabiliriz.
You're probably right.
Güzel.
And even if we do get off here, what then?
Atımızın arkasına bir şeyler koyabiliyoruz.
We still have a big price on our heads.
This is a big country. We'll find somewhere to lie low. Dutch and Hosea will have a plan.
Dodge planı yaparken biz de avlanmış olduk sanırım.
Notice how Pearson's had a bottle in his hand ever since we fled Blackwater?
Şimdi gittiğimiz zaman direkt planda milanda carttı curttu yardırake tren miren patlamacalar
We give the camp cook 5 minutes to grab the essentials and go, and he doesn't even bring a crumb of food.
bizi bekliyor.
Good that we caught more than one.
We've only been up here a few days and have already picked up two more mouths to feed.
Daha yakalardık, orada geyik vardı bir sürü.
One more. We ain't feeding the O'Driscoll a damn thing.
Ama nereye koyacağız işte, o da var.
Except maybe that can of salted offal Pearson was kind enough to give us.
Hiç geyik eti yemedim. Geyik eti yiyenler var mı?
The girl, she has a wild look in her eye.
<sighs> Of course. She lost her husband, her home, everything she had.
So what do we do with her?
Well, once we get out of here and we're back on our feet, we'll see. She might have family somewhere.
Who knows? Maybe she'll deal with the O'Driscoll for us.
<laughs> Well, I know who my money's on in that fight. He's weak, but that makes him much more useful. Maybe we can get to them before they get to us.
What is it with the O'Driscolls?
You ain't dealt with them? I suppose. Hell, we ain't run into them much the last 6 months. I guess because they've been over this way.
Nah, I've heard a lot of talk about them.
Well, we've been scrapping over scores with them for years. Big gang. Nasty sons of bitches. Their leader, Colm, and Dutch go way back. And not in a good way. A proper blood feud.
Dutch'la onlar eskiden kankaymış.
So I heard.
Sonra araları bozulmuş. Anladığım kadarıyla. Bu eskiden Dutch o çetenin lideriymiş.
Watch out!
Araları bozulmuş.
Bear up ahead.
Ayı var lan.
Let's see if we can find another way around.
Ayı var lan. Ayı avlayak lan ayıyı. Oha, sese bak.
Must be real hungry.
Karnı aç olmalı.
Stay well back.
İyice geride dur.
Spring storms like this are the worst for animals that sleep all winter.
Ayı mı?
He's got a lot of meat on him.
Bayağı etli duruyor ha.
We've got enough here. No need to push our luck.
Şansımızı zorlamaya gerek yok diyor. Ne diyorsunuz? Şansımızı zorlamaya gerek yok diyor. Ama bayağı etli. Alamaz mıyız lan? Tüfeğimiz de var oğlum.
Cut up here.
Ya saldırırsa?
Trail.
Olur olmaz, ben silahımı çekeyim de. Ayı atını korkuttu. Bir yırtıcı hayvan yakınlarında olduğu zaman atın tedirgin olur. Sakinleşin.
Good.
Sakin ol oğlum. Sakin ol. Silahımı değiştiremiyorum. Değiştirdim.
We ain't ever talked that much, you and me.
Belki ayıyı keseriz.
How long you been with us now? 5, 6 months?
Görürsek.
Something like that.
Diyeceğim.
Bet you didn't expect this.
Aa, ayı kaçıyor zaten. O ayı gitti.
What?
Any of this.
Okey.
Blackwater mess.
Being up here?
Ah, sooner or later, a job's gonna go wrong. Nature of life.
Alırdık lan aslında ayıyı.
I just thought you might have moved on by now.
Ha? İki kurşuna gitmez miydi lan?
You want me to move on?
No, no, not at all. I know you could run it alone, no problem.
I did that for a long time. I'm done with it. Careful. Always wondering if someone's gonna kill you in your sleep.
<laughs> I still wonder that most nights.
<laughs> I reckon you're okay. This suits me. Sure, I could fall in with another gang, but Dutch. You know, Dutch is different. Easy.
Oh, yes. Dutch is certainly different.
He treats me fair.
Kesinlikle farklı.
Most of you do.
Yok mu bir darbe yapmamız ha?
For a fella with a black father and an Indian mother, that ain't normally the case.
Çeteye, gruba başa geçmemiz, Arthur'u başa geçirmemiz.
Well,
Ya büyük bir ihtimalle öyle bir şeyler olur ya.
we need you now.
Hani karakter yardımcı olarak
More than ever.
Good.
kalmaz herhalde. Lider olur diye tahmin ediyorum.
And how long have you been with these boys? Why ain't you run off?
Me? Oh, 20 years, something like that. Since I was a boy.
20 years?
Çocukluğumdan beri. 20 yıl mı?
Yeah. He taught me to read. John, too. Taught me a few other things, him and Hosea.
Huh. I'm sure.
Dutch saved me. Saved most of us. That's why we need to stick by him through this. He always sees us right.
Mouse'u nereye çevirsem at oraya gidiyor. Bu üzücü. Kötü bir durum. Bakamıyorum etrafa.
How's that new horse?
He's all right. He'll do for now. I appreciate you letting me take Taima the other night.
She's a strong one. It's been as hard on the horses as on the rest of us. I don't know what Dutch would do if something happened to the Count.
Same with Bill and Brown Jack. He's a drunk, miserable bastard, but he loves that horse.
Huh. I hope they all make it.
I tried to ride the Count once.
Kont atmış lan.
Me faster than a bull. Won't take nobody but him.
Ha, kont dedikleri atmış. Doç'un atı galiba. Ben de biri sandım karakter. Adam filan sandım. Okey.
I'm gonna hitch Taima over here.
Brought some food back, boys.
Atların adı var. Atı bağlı artık.
Yeah.
Hadi oğlum.
That looks good. <sighs> Come on, let's get these over to Pearson.
Ak kuyruklu Maral mı?
Thank you for showing me how to use the
At yükü. Kusursuz geyik karkası.
I only showed you a little.
Neyse, geyiği buradan da kaldırabiliyorum zaten.
Takes a lifetime of practice to master.
Güzel. Okey. Person'a gidiyoruz. Evet, Person. Evet, okey tamam. Buradaki şişko adamın adı Person.
Well, well, well.
Wow, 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 wow.
<clears throat>
Kardeşim.
Just drop it down in here.
Bırakalım.
What a surprise to find a camp rat loitering around in the kitchen.
Is that any way to greet an old friend? I feel like we haven't spoken for days.
<laughs>
I do my utmost to avoid.
Why, he loves me, really. It's his sad way of showing affection.
Beni gerçekten seviyor.
No, it isn't. Now shoot, get lost.
Well, see you gents later.
See, you got on just fine.
Charles is a wonder.
Tabii oğlum, iki tane geyik getirdik lan.
Have a drink, boys.
Daha ne?
You earned it.
Jesus, what is that?
Navy rum, sir. It's the only thing.
Rom.
The only thing. Keeps you sane, it does.
Yes, seems to have done a treat on you.
Oh.
<laughs> Sen de işe yaramış gibi gözüküyor.
You go rest that hand, Charles.
I'll be fine in a few days.
You mind helping me with the skinning, Mr. Morgan? It's easier if we do it together.
Do I get to skin you?
You're always one with the jokes, aren't you? <clears throat> Come on.
This really isn't a job for a man with a burnt hand.
Bir de deri mi yüzeceğiz cidden?
I'll see you both later.
You skin that one, you'll be dumped on the floor there.
Aa, deri yüzüyoruz. Aa, deri yüzüyoruz arkadaşlar. Bir de deri yüzüyoruz. Allah. Vallahi bir de geyiğin derisini yüzüyoruz. Hayırlı işler. Vallahi yüzdük lan.
Not too bad, Mr. Morgan.
Vallahi.
Yeah. They always said you were a butcher. You know, you could trade these or sell these in pretty much any town, if you're looking to make a legitimate bit of money, of course.
Right now, I'm just looking to get off this mountain alive.
Well, if you catch anything else, you bring it to me.
Evet, okey.
Sure.
Ya avlanırsak
Thank you, Mr. Morgan. Heck, Arthur Morgan's first decent bit of hunting after all these years.
getireceğiz bunu. Okey, astık. Artık buradan devam.
Well, we're on the run now. Everyone's got to do their bit to survive. Just make a good stew. Folk need it.
İyi bir yahni.
Tough few days.
Geyik eti hiç yememiştim. Yemedim. Birkaç gün sonra.
It's been a bad few weeks, but Dutch being Dutch, he is busy making plans, and Dutch being Dutch, those plans involve robbery and dreams.
Evet, buzlar eriyor. Karlar eriyor. Kim ulan bu?
Well, I thought you was reading him his last rites. Now I see you're introducing him to your other passion.
I'll mind you to show me some respect, Mr. Morgan.